Altyapılar başkanım.
Bizim minikler. Ne haber ya?
U on bir lisanslı grubumuz başkanım.
İyi misiniz? Güzellerim benim.
KONAK BELEDİYE BAŞKANI Abdül Batur, yeni sezona başlayan amatör spor kulüpleriyle bir araya gelerek destek verdi. Belediyenin Güneşli Mahallesi'ndeki Doktor Saadettin Yağdıran Spor Tesisinde düzenlenen törene KONAK BELEDİYE BAŞKANI Abdül Batur, C H P Konak İlçe Başkanı Ozan Ali İlgazi ve Yönetim Kurulu üyeleri, Türkiye Futbol Federasyonu temsilcileri, amatör spor kulüplerinin başkan, yönetici ve sporcularıyla muhtarlar katıldı.
Malzemesi desteği törenimiz.
KONAK BELEDİYE BAŞKANI Abdül Batur, amatör spor kulüplerinin sıkıntılarını yakından biliyoruz. Elimizden gelen katkıyı belediye olarak sunmaya çalışıyoruz dedi.
Amatör spor kulüpleri ile beraber iki bin on dokuzdan bu yana Konak'ta çok iyi bir dayanışma ve birlikte spora, eğitime ve eğitime ve spora verdiğimiz katkıyı bugüne kadar getirdik. Özellikle de amatör spor kulüplerinde oynamış, yöneticilik yapmış biri olarak değerli büyüklerimizin de söylediği gibi amatör spor kulüplerinin sıkıntılarını yakından biliyoruz. Ve elimizden geldiğince amatör spor kulüplerimizin, futbol kulüplerimizin yaşaması, ayakta kalması, altyapılarının gelişmesi noktasında elimizden gelen katkıyı belediye olarak sunmaya çalışıyoruz. Bugün yirmi sekiz amatör kulübümüze, futbol kulübümüze yirmi beş bin T L'lik şu gördüğünüz malzeme yardımını yapıyoruz. Belediye olarak, Konak Belediyesi olarak elimizdeki katkıyı en üst noktada sunmaya çalışıyoruz. Amatör spor çok önemli.